Ucunda dururken Seda diğer ucunda kalmıştı. Belli ki bir araya gelmekten kaçınıyorlardı. Mikrofonsa Serdar'ın elindeydi.
Bin kere sevdi gönül, mevsim bahar olsa da, yandı tutuştu gönül, kalbi bir taş olsa da, bin kere söylüyorum.
Mikrofonu Ebru Gündeş'e uzatarak güzel sanatçıyla arasındaki buzları eritiyordu Serdar.
Allah'tan kork, sevmekten kork, başka çare yok. Karşıma bir daha çıkma sakın, bence bu asrın hatası olur.
Ercan, bak senin yüzünden kaldı herkes burada. Ercan yeter, tamam hadi.
Karşıma bir daha çıkma sakın, bence bu asrın hatası olur.
Sıra Muazzez Ersoy ve İbo'ya geliyordu. Sanatçıların bu müthiş konseri devam ederken Mahsun bir anda terk ediyordu sahneyi. Mahsun sahneyi neden terk etti? Gece